Gidiyorum. Benim olan ne varsa doldurdum ceplerime. Ağzımda birkaç kelime küfür. Aklımda yine sen. Gidiyorum. Beceremediğim evlatlığımı, başaramadığım iş hayatımı, ümidimi kestiğim yarınlarımı doldurdum ceplerime. Gidiyorum. Üstesinden gelemediğim akraba ilişkilerini, neresinden tutarsam tutayım elimde kalan karı koca hikayesini, anne baba olmanın sorumluluk ve yüklerini doldurdum heybeme. Gidiyorum. Bitmek bilmeyen sağlık problemlerimi, stresten kopardığım tırnaklarımın kenarında duran etleri, sıkmaktan kırılan birkaç dişimi çantama doldurdum. Gidiyorum. Biri bitmeden diğerini tutuşturduğum izmaritlerimi, hatıra olsun diye sakladığım birkaç şiirimi, cüzdanımda taşıdığım sevdiğim insanların resmini çöpe attım. Gidiyorum. Parça parça olmuş ümitlerimi, ırzına geçilen hayallerimi, yarın her şey düzelir diye kendime ettiğim tesellileri koydum cüzdanıma. Gidiyorum. Aklımın sokaklarında dolaşan mutlu veletleri, yüreğime yatmış mışıl mışıl uyuyan sevdiğimi, yüzüme gülüp arkamdan söven birkaç kişiyi öldürdüm, öldürdüm, gidiyorum. Çağırınca gelmeyen Azrail'i, herkese güneş gösterirken bana kar yağdıran Mikail'i, sura üflemeyi unutan İsrafil'i Allah'a şikayet ettim. Gidiyorum.